Koluna sıktı, sonra onun şeyini afalladım, geri çekildi, bitirdi beni. Ağzına sıktı, kafasına, her yerine sıktı abi.
Tüfek mi tabanca mı? Tamam.
Abi çok kan geldi, ne olur yani.
Bekleyeceğim.
Dur kızım, dur.
Böyle girin ya. Girin ya. Girin ya.
Aradım. Tamam gel. Gel sen gel. Gel. Tamam yavrum. Hayır çıkmayacağım.
Büşra! Anam nerede?
Açmıyor kapıyı lan. Açmıyor.
Babam açmıyor.
Giydirin, giydirin çocuğu giydirin. Silahla geldi. Silahla geldi. Annemin üstüne kapandı. Çekildi aradan beni ittirmeye çalıştı. Sonra koluma sıktı ben çekilmeyince. Öyle olunca afalladım, bir şey oldu, geri çekildi. Hayır.
Kim açmıyor kapıyı? Durmuş! Benim çocuğumu niye öldürdün?
Daha ölen bir şey. Daha öldürme. Böyle bir şey yapma. Sakin olun bir ya. Sakin olun.
Tamam mı? Yalan söyleme Durmuş.
Var var. Vallahi
Dur neden boynuzlu? Nerede Durmuş? Nerede boynuzlu? Nerede ya? Nerede boynuzlu? Nerede boynuzlu? Alo!
Abi
Allah benim yavrum nasıldı biliyor musun hepiniz?
Yok yok,
Hepiniz biliyor musunuz? Allah benim arzum dünyada yoktu. Yoktu.
Atilla.
4934 Merkez 4920 efendim İncirpınar Mahallesi'ndeki bina adresimize geçiyoruz.
Şimdi niye böyle yapıyorsun? Benim buraya gel. İki tane olayı yok.
Berberden kavga etmiştim. Çıkardım oradan. Benim çocuğum ayda 15 milyar para
Servisçi var.
Allah.
Geri yaptığı bir şey yok.
Allah.
Halil getirmedi, sonra içeri.